<laughs> Sence de öyle değil mi ya?
Ya biz ateistler zaten yıllardır bu olay.
Ay deprem oluyor galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim.
Tüm kalbimizle destekliyoruz. Müslüman uyuma. Çünkü barışa karşı durmak.
Heyecanım gerçekten canlı yayın heyecanı değil, tamamen kalp çarpıntı. Tedirginliğimiz hala devam ediyor.
Oo, korkmayın böyle şeyler.
Gelin promosyonu. Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Baldız.
Baldız mı? Yok.
Anne.
Ya dikkat et, şuradan in ya.
Ya ne olacak ben?
Ya düşersin.
Hayır be. Ben alışkınım böyle şey.
Anne. Anne. Anne.
Yok alışkınım ben alışkınım. Bas otomatiğe bas.
Baba, annemden korkuyor musun?
Kızım niye korkayım ki? Çamaşırı yıkadım, bulaşıkları yıkadım, yemeği yaptım, yemek pişiyor. Salatamı da yaptım. Niye korkayım ki?
Haberler at. Kalkma nereye gidecek oturuyor haberler at. Yatayım.
Sürpriz oluyor her defasında.
Servis sen mi yapıyorsun kızım?
Evet.
İyi hadi koy bakalım maşallah.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Anana günaydın.
Doğa çok güzel. Çiçekler, böcekler. Ama buraya biri sıçmış. Kim sıçtı lan buraya? Kim sıçtı?
Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi.
Onu kim yarattı?
Ay maşallah.
Anneanne sen dünyanın en tatlı anneannesini gördün mü?
Yok.
Kim biliyor musun?
Bilmiyorum oğlum.
Bak bu.
Yo ben miyim?
Evet.
Kurban olayım.